Ferit'in Yusuf'la kavga etmesinden sonra Seyran'ın bırak onu demesiyle biten 5. bölüm genel havası itibariyle diğer bölümlere nazaran oldukça gergin bir bölümdü. Bunun olması da gayet normal. Çünkü dizinin hikayesinin ilerleyebilmesi açısından bu tarz gerilim ve çekişmeler gerekli olan şeyler. Biliyorsunuz ki çıkan fragmanda Ferit, Seyran'a dedeme bir torun vermek zorundasın diyordu. Peki yeni bölümde neler olacak? Gelin incelemeye başlayalım. Tabi öncesinde bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Halis Ağa'nın eve gelen kişinin yani Yusuf'un Seyran'ın eski sevgilisini öğrenmesinden sonra Ferit'e gelen kişi karının eski sevgilisi diyor. Ancak Ferit çok büyük ihtimalle Seyran'ı korumaya devam edecek. Ve burada da dedesine karşı olayın tamamen yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu söyleyerek bu konuyu kapatmaya çalışacak. Tabii ki Halis Ağa böyle şeyleri kolay kolay göz ardı edebilecek biri değil. Bu yüzden Ferit'in aslında Seyran'a dedeme torun vermek zorundasın demesinin sebebi Halis Ağa'nın Seyran'ın bir çocuğu olacağını öğrendikten sonra onu kolay kolay gözden çıkarmayacağını bilmesinden dolayı kaynaklanıyor. 5. bölümde zaten Ferit'in Seyran'ı kıskanmasına oldukça fazla şekilde şahit olduk. Ferit daha önce de dediğim gibi Seyran'dan ilk baştan beri ne kadar hoşlanmaya başlasa da aslında onun sürekli elinin altında olduğunu düşünerek oldukça rahat davranıyordu. Ancak Seyran'ın 5. bölümde ben Yusuf'la kaçacaktım demesi Ferit'e bir aydınlatma yaşattı. Çünkü Seyran'ın gerçekten bu evliliğe zorlandığını ve gerektiği zaman kendisinden bile gidebilecek ve kendi kararlarını verebilecek kadar gözü kara biri olduğunu gördü. Ferit ise aslında her ne kadar yaramaz bir çocuk olarak görülse de yaptığı her şeyi gizlice yapıyor. Çünkü kendisi bu zamana kadar hep birileri tarafından yönetilmiş ve büyüklerinin istediği şekilde hareket etmiş biri. Hatta evliliğine bile başkası karar verdiği halde buna katlanma mecburiyetinde bırakılmıştı. Seyran da Yusuf'la benzer durumları yaşasa da o gözünü karartabilecek ve kendi hayatı ve istekleri için çabalayabilecek kadar cesur biri. Ferit'le Yusuf'un kavgasından sonra Seyran'ın Yusuf'u korumaya çalışması Ferit'i oldukça üzse de Yusuf'a daha fazla cesaret verecek ve Yusuf Seyran'ın baskı altında tutulduğunu düşünerek salaklıklarına devam edecek gibi duruyor. Aslında her ne kadar Seyran'ın artık kendisini istemediğinin farkına varsa da Yusuf olayı kendi düşünmek istediği şekilde algılıyor. Peki ileride Yusuf'la Pelin arasında bir ilişki olabilir mi? Biliyorsunuz ki Ferit Seyran'ı öpmesinden sonra Pelin'i öptüğü sırada onda aynı duyguları hissedememesi ve Pelin'le duygusuz bir ilişki yürüttüğünün farkına varmasını gördük. İleride ise Ferit bu ilişkiye devam etmeyecek ve Pelin de aynı Yusuf gibi hareketler sergileyerek Ferit'in başına bela olacak. Bu davranışlar sonucunda Pelin'in Yusuf'la tanışıp beraber Seyran'la Yusuf'un arasındaki ilişkiyi bozmaya çalışmalarını göreceğiz diye düşünüyorum. Ancak bu olaylar izleyenleri her ne kadar rahatsız edecek olsa da aslında Ferit'le Seyran bu yaşananlar sayesinde birbirlerine daha fazla yakınlaşmaya başlayacaklar. Kazım ise Korhan ailesinin başına dadanmaya ve kendince planlar kurmaya devam ediyor. Peki Kazım neler yapacak? Kazım fragmanda da gördüğümüz üzere Fuat'ın çocuğunun olmadığını öğrenmesinden sonra muhtemelen kendi içinde planlar yapıyor ve Suna'ya bazı dersler verdiğini görüyoruz. Duruşunu dik tut, şöyle dur falan demesi zaten bu planın gerçekten doğru olduğunu bizlere gösteriyor. Peki Fuat'la Suna gizli bir ilişki yaşayacak mı?
5. bölümde de gördüğümüz üzere Fuat Suna'ya oldukça samimi davranmış ve ona güzel iltifatlar etmişti. Fuat zaten çocuğunun olmamasından dolayı bazı duygusal boşluklar yaşadığı için Suna'yla bir beraberlik kuracak gibi gözüküyor. Suna ise bence ilerleyen bölümlerde Fuat'ın bu ilişkiyi gizli tutmasından dolayı sürekli kendini ön plana çıkarmak ve Fuat'ın Asuman'dan ayrılmasını isteyecektir. Ben Fuat'ın Suna'yla bir birliktelik yaşayacağını düşünsem de ilerleyen zamanlarda bu durumdan pişman olacağını da düşünüyorum. Ancak bu pişmanlık fayda vermeyecek çünkü bu sefer de Suna Fuat'tan vazgeçmeyecek ve onu kendisine hapsedecek gibi gözüküyor. Peki Halis Ağa ve Hattuç arasındaki ilişki ne olacak? Halis Ağa'nın Hattuç'la olan ilişkisi de bayağı acıklı bir hikayeye benziyor. Belli ki Halis Ağa Antep'ten İstanbul'a gelmeden önce Hattuç'la belli başlı yaşanmışlıkları olmuş ve Halis Ağa'nın İstanbul'a gelmesiyle tüm yaşananlar değişmiş ve Halis Ağa başkasıyla yuva kurmuş. Tabi böylece bu aşkta yanan kişi de Hattuç olmuş. Zaten bu bölümde Hattuç oynayan kişi yani Şerif Sezer bu duyguları bize o kadar güzel yansıttı ki insanın kalbi çok naif oluyor bu sahnelerde. Gerçekten bu yönüyle tebrik etmek lazım oyuncuyu. Çetin Tekindor'un o pişmanlık ve göz kaçıran hisleri de tabii ki bambaşka seviyeydi. Bu tarz usta oyuncuları izlemek gerçekten çok güzel. Evet dostlar, bugünkü inceleme videomuzun sonuna geldik. Siz de bölüm hakkında kendi yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tabii kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.